Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eym otuz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun zaman sonra Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır video yapmıyordum bu arada. Size şey söylemek için geldim arkadaşlar. Şu an otuz altı bin kupa oldum. Ve Brawl Pass aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve e, bu video bayağı bir like gelirse şunu alacağım. seksen liraya bunu alacağım arkadaşlar. Brawl Pass Plus alacağım. otuz altı bin üç yüz yirmi dört kupayız. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Edgar'la e, sıralamaya girdim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim yani. Yani yerelden. Edgar'da arkadaşlar bakın yüz doksanıncıyız. Şöyle inanmayanlar için göstereyim. Ya Edgar arkadaşlar gördüğünüz gibi sıralamaya girdik. Hayatımda ilk defa sıralamaya giriyorum arkadaşlar. Ama abi Edgar'la övü-, övünmeyeceğim çünkü Edgar zaten çok kolay bir karakter. Hani kolay kasıldığı için onu övmeye gerek yok ama abi hayatımda ilk defa girdiğim için mutluyum yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Buradayız, bayağı uğraştık, bir saattir uğraşıyoruz. bin doksan altı kupayı. Şimdi Leon veya Buzz'ı kasacağım. Onlarla sıralamaya girmeye çalışacağım arkadaşlar. Brawl Pass aldık arkadaşlar. Bunu tamamen böyle biriktiriyorum şu an. Hani böyle az bir şey aldım. Dayanamayıp aldım şunlara. Bayağı arkadaşlar sonuna kadar biriktireceğim, biriktireceğim. Ona özel bir video gelecek. Şu an bayağı bir kastık yani Brawl Pass. Yani Brawl Pass Plus alır mıyım bilmiyorum. Yani gerek yok da ama abi bak şu kostüm de çok güzel bak. Bak ben eğer Brawl Pass almazsam bana sadece bu kostüm gelecek. Ama eğer, dur bir dakika. Eğer Brawl Pass Plus alırsam bu gelecek. Bir de bu gelecek abi, bunlar çok iyi. Şimdi arkadaşlar Edgar'la oynamayacağım tabii ki de. Edgar biraz dinlensin abi, Edgar'a gerek yok. Ve Albayraf daha yeni çıkıyor abi. Abi üç dört yıllık hesap Albayraf daha yeni çıkıyor ya. beş yıllık hesap Albayraf daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Bu arada şunu şeyi göstereyim. Abi şunlara bakar mısın? Bak şu birikmişlere bak. yirmi dört bin sekiz yüz bir tane mücevher, otuz dört bin tane de güç puanı, yirmi sekiz bin tane al-, şey para, yüz doksan beş tane de elmas var. Bayağı bir birikmiş var yani. Bir iki atacağım çıkacağım arkadaşlar. Bunu sadece öyle öylesine çıkıyorum. Daha da hani video zor gelir yani, bilmiyorum. Brawl Pass'i bitirince video gelecek. Brawl Pass açılış. Yani teker teker açacağız işte onları. Onun videosu gelecek sadece, başka da gelmez diye düşünüyorum. Ama istemem arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ananı satayım seni şerefsiz köpek, şerefsiz köpek. Bak daha başlar başlamaz. İkisi bir yedirtti şerefsiz köpek. Ama böyle pusu da hiç sevmiyorum bak, böyle pusuyorlar. Hiç sevmiyorum arkadaşlar şöyle pusanları. Bu arada bir dakika telefon sessiz alalım abi. Arkadaşlar bu arada benim telefonum bozuk. Şarjı iki, neredeyse bir aydır on beşte takılı kaldı arkadaşlar. Takınca ne on beşte yükseliyor ne azalıyor. O var, bir de ses açma tuşu çalışmıyor. Arkadaşlar bir de flash çalışmıyor bazen. Donuyor yani. Ve telefon bu aralar abi, telefon bu aralar öyle bir kasıyor ki arkadaşlar. Yani anlatamam yani. Öyle öyle böyle kasıyor yani. Bu arada ben seni alırım.
Abi sıç ya sıç. Çok güzel. Abi çık. Nasıl çıkmış? İnşallah burada bir yoktur. Tamam. Bak abi bak bunlar abi hep pusu yapıyor bak. Hep pusular abi. Hepsi hepsi işleri güçleri pusu bunların. Her çalıktan şey geliyor. Arkadaşlar bak şimdi burada biri var mı? Yok abi Allah'a şükür. Ya sıçacağım şimdi senin krovuna da. Yürü git lan. İşi gücü yok bana da alıyor şerefsiz köpek. Şimdi küfür edeceğim arkadaşlar. Telif yemek istemiyorum. Brawl Stars tarafından. Bu bizi alır. İkinci olmak da bir başarıdır arkadaşlar. Ben ikinci ol olmaya da başarı olarak sayarım. Abi alamayacağız ama bir deneyeyim ben yine de yani. Alamayacağımızı biliyorum ama. Yok abi imkansız. İmkansız abi yok. Neyse bir şansımızı denedik arkadaşlar. Şu an an itibariyle otuz altı bin üç yüz otuz bir kupayız. Bu arada burada buradayım arkadaşlar. Şu trunku alacağım. Yani bak şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Bunu seçsem. Tamam bak bunu seçsem. Niye onu seçeyim diyorum biliyor musunuz? Çünkü zaten burada zaten burada bunu ben alacağım. Ha, şimdi öyle bir şey var. Acaba alsak mı? Ben direkt bunu seçeriz ya dedik bin tane kredi almam. Yüksek ihtimalle. Aslında lan mantıklı aslında bak bu Mina'yı Mina'yı seçebiliriz. Çok mantıklı yani. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ondan sonra tabii bu gelecek. Sonra buradan bak abi bak burada kit. Kit alacağım. Ondan sonra burada buna abi bu kaze. Ya oyun abi oyun ultra efsanevi getirdi. Abi madem ultra efsane getireceksin niye kromatiği kaldırdın sen? Şerefsiz köpek. Hani abi kromatiği bunlar niye kaldırdı? Çok şey var diye kaldırdı diye biliyorum. Gereksiz diye kaldırdılar diye biliyorum. Abi madem gereksiz niye tekrar geri getirdin? Ultra efsanevi saçma bir şey. Bu arada Colorus çok güzel karakter arkadaşlar. Ama şöyle çok küfür edeceğim şimdi. Abi öl ya öl. Lan o krom muydu bu? Niye o krom gibi attı? Tara mı lan o? Tara. Abi krom gibi atmıyor mu? Ya abi burada bak abi eminim burada yemin bile edebilirim işte birinin uğruna bak. Yokmuş. Ya ağzına sıçtığımız züppesi ya. Çık git. Zigot. Ömer her yerde tara var lan. Bak sıkıştırıyor abi bak işte bak böyle şerefsizler çok var oyunda bak abi bak sıkıştırıyorlar abi.
Bu şerefsizin ağzınızı sıçayım sizin ben. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüz aynı hala. Kaç yıllardır aynı. Kanalıma unutmayın. Dediğim gibi Brawl Pass'i tamamen bitirince, yani şuraya kadar gelince video gelecek. Görüşürüz, bay bay.